Gümrük muhafaza nedir? Adı üstünde. Benim izah etmeme gerek var mı? Vardır. Vardır. Demek var. Şimdi gümrük muhafaza, gümrüğü muhafaza eder. Gümrük muhafaza olmasaydı maazallah gümrüğü kim muhafaza edecekti? Peki gümrük nedir? Gümrük muhafaza edildiğine göre önemli bir şeydir. Dikenli tel vatanın kenar süsüdür.
Gümrük, dış ticarete konu olan her şeydir. İnsanın ihtiyaç duyduğu her türlü eşyanın milletler arası hareketleri mevcut olduğu için doğmuş. Gümrük hem bir ülkenin iç ticaretini sağlamak hem de devlet hazinesine gelir sağlamak bakımından çok önemlidir. Trakya Üniversitesi Gümrük İşletme Bölümünde 4 senelik eğitim sonucunda 60 öğrencimiz mezun olmaktadır ve bu 60 öğrencimizin %5'i ile %10'u arasında KPSS sınavı sonucunda ve bazı mülakatlar sonucunda devlet kadrolarında iş imkanı bulabilmektedir. Bunlardan bazıları gümrük muayene memuru ve gümrük muhafaza memuru olarak atanmaktadırlar. Ve şu anda iş imkanı bulmak büyük bir sıkıntı olarak karşımıza çıkıyor. KPSS'ye giren bölüm kısıtlaması olmamasından dolayı ve atama sıkıntısından kaynaklanmaktadır. Özel şirketlerin birçoğunda asgari ücret civarı bir gelirle karşılaşıyoruz. Ve tüm bunlar biz bölümü seçerken planlarımız arasında yokken karşımıza çıkıyor.
Gümrük deyince aklıma ülke içine ve dışına belirli yollar ile gönderilen veya gelen eşyalar ve bu eşyalardan alınan yasal vergiler gelir. Gümrüğün ülke ekonomisi önemli yeri vardır ve bu yüzden benim dikkatimi çekti. İlk geldiğim sene gümrük hakkında çok fazla bilgiye sahip değildim. Ama daha sonra yaptığımız geziler ve aldığımız eğitimler doğrultusunda gümrük hakkında daha çok şey öğrendim ve ilgim daha da arttı.
Bu meslekte ciddiyet çok önemli. Ben bu ciddiyetin farkına stajda vardım. Staj esnasında şöyle bir olayla karşılaştım. X-ray kontrolleri sırasında tur firmasına kayıtlı bir otobüste İngiliz sterlini, euro, dolar bazında çok yüksek miktarda paraya rastlanıyor. Bu paralara el konuyor. Araç sürücüsü şahsın ifadesi alınıyor. Otobüse de el konulmasına karar veriliyor. Yapılan idari işlemlerden sonra paraların Merkez Bankası'na verilmesine karar veriliyor ve yapılan tüm bu işlemler çok büyük titizlikle sürdürülüyor. Yani aslında anlatmak istediğim şey bu. Bu işin ciddiyeti burada başlıyor. Bizler okulumuzda bu işin içinden gelen uzman hocalarımızdan aldığımız derslerle, gerek gittiğimiz gümrük gezileriyle ve yaptığımız 40 günlük stajla bu işin ciddiyetini ve farkındalığı bu bölümü okumayıp ama bu mesleği yapanlardan adım adım önde kazanıyoruz ve istiyoruz ki bu farkındalığımız bir ayrıcalık olsun.
Bu bölümü tercih ettim çünkü kendime bu mesleği yakın hissettim. 4 yıllık gümrük eğitimi veren tek devlet üniversitesi olması da cazibesini öne çıkardı benim için. Okula başladığım zamanlarda diğer işletme bölümleriyle bir denkliğimizin olduğunu öğrendim. Şöyle ki staj yaptığım yerde kilit konumda görev alan kişiler gümrük işletme mezunu kişilerdi. Ancak şikayet ettikleri tek bir konu vardı. O da aramızda çok az gümrük işletme mezunu kişilerin bulunması. Ve biz o an şunun farkına vardık. Bizim diğer işletmelerle denkliğimiz sadece KPSS mevzusundan dolayı ortaya çıkıyordu. Biz bunun bilincine varmıştık artık. Aldığımız dersler, bize verilen aidiyet duygusu, bizim bir adım daha önde olmamızı sağlayan değerlerimiz. Biz bu değerlere sahip çıkmalıyız.
Geleceğin dünya ticaretini yönlendirecek Türkiye'mizde gümrük politikalarının ve gümrük prensiplerinin gelişimine katkı sağlamak istiyorum. Trakya Üniversitesi'nde Gümrük İşletme bölümünü seçmemdeki en önemli unsurlardan biri ise 4 yıllık bir bölüm olup başka hiçbir devlet üniversitesinde bulunmamasıydı. Okulumuz konum bakımı itibariyle Yunanistan'ın sınırında yer almaktadır. Eğitim aldığımız hocalarımızdan birisine örnek verecek olursam, İpsala Gümrük Kapısı'nın müdür yardımcısından ders alıyoruz. Eğitim öğretim dönemlerimiz içerisinde İpsala Gümrük Kapısı'na giderek teoriyi uygulamaya dönüştürdüğümüz zamanlarda ise bölümüme olan bağlılığım daha da arttı. En önemlisi aldığımız gümrük mevzuatı, gümrük tarife cetveli ve bilgisayarlı gümrük işlemleri gibi derslerimizle diğer iktisadi ve idari bilimler fakültelerindeki bölümlere göre farkımız net bir şekilde ortaya çıkmaktadır. Aldığım eğitimle birlikte gelecekte yapacağımız ithalat ve ihracatların daha nitelikli ve güvenilir olacağını düşünerek okuduğum bölümle gurur duyuyorum.
Ben bu bölüme öğretmenlerimin ve ailemin tavsiyesiyle geldim. Buraya gelmeden önce bölüm hakkında çok bir fikrim yoktu. Geldikten sonra araştırmalar yaparak, hocalarımı dinleyerek bölümün ne kadar zevkli ve önemli olduğunu fark ettim. Gümrük teşkilatı çok iyi yapılanmış olmasa ithalat, ihracat gerçekleşemezdi. Bizim amacımız temiz ticareti sağlamaktır, kaçakçılığın önlenmesidir. Bunlar önemli şeyler. Gümrükten her türlü eşya geçtiği için zamanla her eşyayı tanıyorsunuz. Nasıl kullanıldığı hakkında, nerelerde kullanıldığı hakkında bilgi sahibi oluyorsunuz. İnsanların hareketlerini gözlemleyerek ters bir durum var mı yok mu anlamaya çalışıyorsunuz. Bunlar önemli ve zevkli şeyler. Bu bölüm tek üniversitede olduğu için devlette çok şanslı olacağımı düşünüyordum. Ama öyle olmadı. Ben herhangi bir bölümden mezun biriyle aynı şekilde değerlendiriliyormuşum. Yani ben mezun olduğumda gümrük tarife cetveline, gümrük mevzuatına hakimken belki de konuyla ilgili pek de fikri olmayan insanlarla aynı şekilde değerlendiriliyormuşum. Bunun doğru olmadığını düşünüyorum. İşi bilen insanla işi bilmeyen insan ayrılmalıdır. Bizim bir ayrıcalığımız olduğunu düşünüyorum.